Selam, bugün ZenitMC Trap PvP sunucusunu tanıtacağım. İlk defa böyle bir sunucuya giriyorum. Bayağıdır açalı olmuş. Oyuncular içime giriyor. Mutsuz Çocuk iki, yanımda da Kerem Kaan bir iki üç var. Kerem, bu videoya kaç beğeni gelsin? altı yüz. Kerem, altı yüz beğeni gelsin, seni bu sunucuda kurucu yapalım, tamam? Tamam. Kabul ediyor abi, olmaz demiyor diye kabul ediyor ya direkt. Tamam o zaman dur ya, videoya geçmeden gel senin bir şu YouTube'una biraz dalga geçelim. Kerem, e, abone oldum ben YouTube kanalına. Geçen yayın açmış. Baksana diyor oyuncu. Aa, biri banlandı, limonlu tavuk. üç gün banlanmış. Uyarı birikimi. Dur onlara da geleceğiz. Lan bir yayın açsana, bildirim gelsin. <laughs> Bulamadı. <laughs> Kerem Kaan on iki. Evet geldim. Şimdi burada videoları var. Kill montaj. Aa, silmiş, yayınları silmiş. Kral sunucu tanıtımı da çekmiş. Kill montaj. Dur, telifli müzik var mı? Telifli müzik var. Bunları izleyemiyorum. Kerem yayın açıyor YouTube'dan, ben söyleyeyim ne olduğunu. Sonra gidiyor o yayın sayfasındaki yayın linkini alıyor. YouTube kanalının linkini almıyor ya da işte YouTube yayının linkini almıyor. Yayın açma linkini alıyor. Onu atıyor sohbete, sonra susturuluyor, yine yazmaya devam ediyor. Yazmaya çalışıyor hala. Benim adada Arkenite'da kral yayın açıyor. Sonra bir daha açmış, yine aynı saçma sapan şeyler yapıyor. Kerem Kan bir iki üç bu sunucuyu biliyor değil mi Kerem? Biliyorsun bu sunucuyu oynuyorsun. Seviyorsun. Ben de ilk defa girdim. Dün bir girdik. Sunucuya baktık. Bugün de tanıtacağız bakalım anladığım kadarıyla. Evet, o zaman Kerem için videoyu beğendiysek devam edelim. Sunucuda oyuncular var. Şu an lobisindeyiz. Lobisi de var. Parkur mu var ya? Evet, burada bir parkur var. Kesin bu parkur. Nereden çıkılıyor? Yo, bu parkur değil ya. Neyse, ben niye ona takıldım şimdi? Evet, Plarime gelmiş. Sunucuya ilk kez katılmış. Hoş gelmiş. Aa, burada hemen önümdeymiş. S A. As. Neyse şimdi yazmayayım, herkes mesaj atacak. Abi bu dış görünüş ne böyle? Lobide şöyle bir şey var. F F A var. Sıraya gir var. Burada V S atıyoruz. Parti oluştur var. P V P de var. Bakın burada V S atan oyuncuların V S'lerini izliyoruz. Şu an lobideyiz. Daha oyuna girmedik. Bir oyun modu daha var. Trap P V P. Ona az sonra gireceğiz. Bak burada yine bir oyuncu izliyor. Nasıl yukarı çıktın ya oraya? Ben de çıkacağım oraya da çıkılmıyor, kapalı. Bu oyuncu bir yolunu bulmuş çıkmanın. Bakın burada tuzağa sokmuşlar, oyuncuyu kesiyorlar. Görüyor musunuz? Evet, değişik kitler var. Kalkanlı falan. Vurulmuyor değil mi? Yok, vurulmuyor. Işınlayıcı. Dur bakalım. Böyle olay var işte, bak izleyemiyoruz ki ya, içerideler. Orada şu an V S dönüyor. Hadi bir tane daha izleyelim. Botla biri V S atıyormuş. Bir de akşam yapmışlar ama bunu gündüz yapın ya. Akşam olmasın oyun modlarında. Bak botlarla V S atabiliyoruz. Görüyor musunuz? Bu bot. Bot bayağı iyi oynuyor değil mi? Orada yine V S dönüyor.
O botun totem patladı. Öldürdü. Sanki bot daha iyi vurdu gibi. P P bota tıkladım. Ee, ne kullanalım? Şunu. Hasarsız modu var. Kolay kolay modu seçtim arkadaşlar ben. Kolay modu seçtim. Gel bakayım bot. Evet. Böyle eğim geliştiriyorsunuz da bu normalden daha hızlı. Normalde oyuncular bir anda bu kadar hızlı gitmiyor. Gidiyor mu yoksa? Bence gitmiyor. Aldım. Kerem bana bir bir şey gönder. Spider Sahil hoş geldin. Sesin de gelmiyor. Sen konuştun mu az önce? Ben hiç duymadım ha.
Yok abi, Kerem sesini kapatmış diye konuşmadım. Galiba konuşmadı ya ama ondan.
Senin sesin az geliyor. Ne yapıyorsun? Geleceğim mi? Videodayız. Abi attım da.
Geldim abi ben. Sunucudayım.
Geldin mi Spider Sahil bakayım? Gelmiş bir de ya kral. Gel bakalım.
Yeni oldu.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? <laughs> Nasıl şu duvara çarptı ya. <laughs> Lan kullanma kullanma onu. Heh.
Kerem kaybet kaybet. Alamaz bence ama zaten.
Bak taktiklere bak. Kerem kaçma lan, video iki saat mi olsun? Niye kaçıyorsun? Kullanma kullanma onu.
Canını da
Evet.
Aa.
Lan kim geldi? Evren de geldi. Gel Spider Salih.
Abi beni parçalar mısın?
Spider Salih arkada konuşuyorsun diye hiç anlaşılmıyor dediğinde zaten sesin kısık.
Öldüm ya.
Ay şey Spider Salih konuşma. Eee, video sesini eşitleme var. Sen az, sesin az geliyor. Sıkıntıya girer. O yüzden sen mutele kendini mutele. Bir şey olsa sohbetten yaz, tamam.
Tamam.
Yok Kerem sen gitsen kaçıyorsun sürekli. Video çekeceğiz iki saat kaçıyor bir de ya. Bir de duvara çarptı, görünmez duvara. <laughs> Parti davet atar mısın? Parti yok ki, duvar gönderdi. Trap PvP'ye girelim, işte böyle bir e, lobisi var. Bakın oyuncular birbirine vuruyor, takılıyor. Sohbeti çok okumayın burada. E, sıkıntılı oyuncular var. Yeneceğim seni. Skyblock da var mı sözde? Keşke Skyblock olsaydı oraya girseydik ama şu an yok. Bir de bu N P C'leri değiştirin ya. Bu N P C olsun. Bu yaratıklar da doğru yaratık. Yaratık olmasın burada, N P C olsun. Başlangıcı uzak da yine olsun yani. Yine de bence yaratık olmasın, N P C olsun. Trap PvP'ye girelim. Açılış tarihi yazıyor. İkinci ayın on dördü açılmış. Aktif kullanıcı doksan sekiz, A F K kullanıcı seksen sekiz yazıyor.
Tıklayıp giriyorum. Evet, sunucuya girişi yaptım. Ben daha önce girmiştim dün öyle bir bakmak için. Gösterelim. Bu tuzakları satın alıyorsunuz. Oyuncular satıyor. Bakın orada V S dönüyor. Atlayayım mı? Atlamayayım değil mi? Sunucuda az sonra atlayacağım. Sunucuda akçe var. Bakın altmış sekiz bin akçe. Klanım Nobles. Mehmet sağ olsun sunucuyu bana dün tanıttı. Evrenin, Evren de burada. Başlangıçta bize bu seti veriyor. Bir de kılıç veriyor. Keskinlik beş, koruma dört. Herkes de aynı. Ama V I P'lere özel kılıçlar değişiyor. Öyle bir şey var. Herkesin setleri aynı. Mehmet'e on kere sordum. En son kılıçların değiştiğini söyledi. Setlerin değişmediğini söyledi. İlk başta herkesin şartları eşit dedi. Sonradan değiştirdi. Kılıçlar V I P'lere göre artıyormuş. Kendi oyuncular da bu arada yükseltebiliyor. Akçeli alabiliyor. Slash market yazıp alabiliyoruz. Bakın burada P V P marketi var. Keskinlik beş veriyor ama bu. Coin çevir var. Tokmak varmış. Keskinlik yedi. Bakın akçeli alınıyor işte bunlar. Gördünüz mü? Bunlar hep kılıç. V I P'ler de alıyor, oyuncular da alıyor. Servet üç satın almış bir tane oyuncu. Onu da ne için alıyorlar? Hemen warp yazıyoruz. Bakın burada ham madde alanı var. Ham madde alanında oyuncular madenleri kazarak akçe elde ediyor. Benim özel sandığımda şöyle bir keskinlik değil, verimlilik elli. Neyim var? Kazmam var. Bakın çok hızlı kırabiliyorum. Oyuncular daha yavaş kırıyor ama. Bak bu oyuncuda da var yine güçlü bir şey. Kazıyorsunuz madenleri, sonra dönüştürücüden burada dönüştür diyorsunuz, koyuyorsunuz eşyaları. Oyuncuların setleri de dönüşüyor bu arada. altı yüz elli iki akçe geldi. Evet, bir ve bir yazıyorlar. Ben kimseyle V S atmayacağım bu videoda. Niye? Çünkü ölürsem videodan çıkıyorsunuz. Çıkmasanız atayım ama öleceğim. O yüzden videodan çıkacaksınız. O yüzden yapmıyorum. Bakın V I P alanı daha dolu. Burada özel oyuncular var. Herkes giremiyor. Kerem gelemiyor mesela. Bak oradan izliyor şu an. Değil mi? Bakayım, evet burada. Bak vurmaya çalışıyor bir de. P V P malzemeleri T N T bin beş yüz otuz akçeymiş. Ham madde işi. Ha, bu satışı galiba. Evet. Ama bugün birini öldürmem lazım. Bir kit yazalım önce bir dur. Kitler var. Kazma kiti alıyorsunuz başlangıçta ve oyuncu kiti alıyorsunuz. Bende zaten ikisi de var. Oy kiti oy verip alabiliyorsunuz ve V I P kitleri var. Bakın V I P'lerde keskinlik beş, koruma dört. Ne geliyor bunlarda? Oyuncudan farklı. Bizde keskinlik dört mü var? Yok, bizde de keskinlik beş var. Allah Allah. Ne farkı var? Ha, patlayıcı iksirler daha fazla. Koruma dört. Bekle bir saniye. Burada koruma beş mi? Bu da koruma dört. Aynısı. V I P Plus yine koruma dört. Keskinlik beş. Bunda T N T geliyor. T N T'leri de nerede kullanıyorsunuz? Tuzakları patlatmak için kullanıyorsunuz. Tabi oynayanlar biliyor da benim gibi hiç oynamayanlar için söylüyorum bunları. Öğrendiğim kadarıyla. Bu da keskinlik beş. En üstüne bakayım. Bakın bunda keskinlik yedi. Zaten yüksek kılıçlar özel kaynak paketli oluyor. Sunucunun kaynak paketi de var. Kaynak paketli P V P sunucusu. Ama çok öyle değişiklik yok yani. Bir kılıçlarda farklılık gördüm ben.
Başka bir değişiklik yok. Ne oluyor sohbette? V elli satan M S G. Bende var. Verimlilik elli. Hemen onu bir koyayım. Ölünce eşyalar düşüyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ölünce eşyalar düşüyor. Warp yazalım, gelin. Ee, merkeze gelin, merkeze. Şöyle bir atlayacağım. Siz atlamayın. Ölürseniz eşyalarınız düşer. Söyleyeyim. Spider Salih, Kerem. Evren geldi mi? Evren de gelmiş. Benim şu an ne var? Bana vuramazlar. Aa vurdu lan. Vurabiliyormuş. Vurma vurma. Abi ölmeyeyim ya. Ölmeyeyim ya. Dur bir gelmeyin de T N T göstereyim ya. Slash spam. Dur Kerem'e yazayım. M S G God verebilir misin? Kerem de Kerem koyu niye yazıyor Kerem sen? Ben konuşuyorum zaten. Bana set at. <laughs> Ya Kerem. Susturulacağız sunucuda bak. Zaten susturuldu geçen. Bir de yanlış linki atıp susturuldu. Onu kurucu bize de kaldırdı. E ben öleceğim. Ee, gelin o zaman başka bir warp'a gidelim. Boş bir yere gidelim. Ee, bu Nether noktası var da bunlar dünyada yani. Aynı yerde öyle Nether yok ayrı. Burada şu an P P kapalı. Marketten benim altmış sekiz altmış dokuz bin olmuş akçam. T N T alacağım bir tane. Burayı patlatacağım şimdi, kimse yok değil mi? Yok. Atıyorum T N T ama aşağı gitti ya, tüh. Kırılmıyormuş şimdi bloklar. Kırıldı bakın. Tuzaktan kurtulmak için bunu kullanıyorsunuz. Böyle bir özelliği var. Eyfel Kulesi olan yerler güvenli bölge. Burada fly açıktı yanlış bilmiyorsam. Evet uçabiliyoruz. P V P'de değilken uçabiliyoruz. Böyle bir özelliğimiz var. Ama bu V I P'lere özel galiba. Lan bitti benim uçma hakkım. O kadarcıkmış. Eğer bu video iki yüz beğeni gelirse burada tuzak kuracağım. Öğreneceğim, kuracağım. Sonra tuzakta bir V S atarız. Bir şeyler yaparız iki yüz beğeni gelirse, tamam öyle yapalım. P V P sunucusu nasıl tanıtılır anlamadım ama. Spider Salih işte anladım. Bak böyle anladığın kadar yapacak bir şey yok. Evet Evren sen telefondan gelip nasıl öyle iyi oynayabiliyorsun ya? Çok çok garip. Alışkanlık diyor kral. Bak bir de o kadar hızlı yazıyor. Ben o kadar hızlı yazamam. Telefon imkanı yok. Markette başka ne vardı ya? Evet böyle kızıltaş, yapışkan piston, huni, kızıltaş, karşılaştırıcı, yenileyici. Benim özel mesajım var. Gelin bir var, nereye gelin? Nether'a gelin, Nether'a. Burada kimse yok. Evren gel seninle vs atalım gel. üç iki bir go. He, niye vuramıyoruz? Biz seni şeye mi aldık? Seni klanın yazıyor mu? Dur Kerem'i öldüreyim ya. Lan Kerem de mi bizim klanda? Bana bir vursana. Bana vurmaya çalışın. Ya bana God gelmiş ya. Hiç demiyorlar da. Ya da ben görmemiş de olabilirim. God gelmiş arkadaşlar, rahatım. God gelmiş, şöyle bir tuzaklara bakalım, yakından bir inceleyelim. Evren öleceksin Evren. Evren. O öldürdün mü? Kerem Kaan ölmüş. Ben vuramıyorum ya.
Özel öldürme mesajım var da gösteremeyeceğim. Son kez şu aşağı ineyim. Burada da bir etkinlik oluyormuş. Burada üç dakika kalan kazanıyormuş, öyle bir etkinlik. Bakın orada V S dönüyor şu an. Ama derinlerde olabilir, biraz oraya gitmesi zor. Geldim. V S dönüyor burada. Buradan geri çıkamıyorsunuz. Tuzakların listelendiği, satıldığı bir menü vardı, onu biliyor musun? Rütbe de var. Parti de var. Sunucuda ışınlanma yok. Ama parti ışınlanma var ve direkt ışınlanıyorsunuz. Yani değişik şeyler var. Bu tuzakların sağlıkları oluyor. Altında yazıyor zaten özellikleri. Vergisi de var. Her gün sekizde vergi kesiliyormuş. T N T'leri zaten gösterdim. Ama T N T patlattıktan hemen sonra zaten oyuncular blok koyabiliyor yine. Kapatıyorlar. Ben denedim dün, biraz girdim. Spider hali atamıyoruz kardeşim. God var God, anladın. Türkçe anlıyor mu Türkçe? Bak oyuncular burada pusuda bekliyor beni öldürmek için. Elit olmuş. Elitten sonra usta, sonra epik, efsane, mistik. Bir tane mistik var sunucuda. Bak etrafı sarılınca beni tehdit ediyor. Evet, bunun içine giriliyor mu ya? Bunu yapalım ya bir yerde. Oyuncu geçti tam önümde, <laughs> alamadık neyse. Böyle şurayı bir de ben patlatacağım market. Dur bir V S var mı? Şurada var bak. Gideyim orayı patlatayım. Ne yapıyor? Hop. Patlat abi. Tüh, yukarı gitti ya. Ben de düştüm. Patladı da göremiyoruz ne patladığını. Evet. Bu oyuncu ölecek az sonra. Gidiyorum. Ne vardı hile Kerem, ne hilesi vardı? Nur Sultan. Onu mu kullanıyorlar? Nur Sultan. Sende var mı Nur Sultan? Abi Rus hilesi on beş dolar yok, ben hile kullanmam. Sende yok mu? Kullanma zaten hile. Ama sende var gibi ya biraz. Hile kullananları yerim Kerem. O zaman herkes Kerem'i öldürsün. Hile açmayın arkadaşlar, hile kötü. O zaman gelin lobiye son kez hadi V S atalım, öyle bitirelim ya. Abi niye hile kullanıyorlar? Kerem sana sormak lazım. Parti içi gönder bakayım. Parti içi kolay bir tane oluştur. Altı elması falan olsun. Altı elma yemeyelim tamam. Evren gel hadi gel. Lan dur Kerem, Evren de ben atacağım ben. Evet. Abi telefondan giriyor, çok iyi oynuyor ya. Helal bak, zıplayıp kritik falan vuruyor ha. Helal olsun. Helal olsun. Hadi Evren, Kerem'i de alırsın. Evren aldın, Evren aldın. Yok. Evet çıkalım da bak açtı hemen çıkamadan ya. Ya Kerem niye açtın? Kısa diyor. Uçma uçma gel uçma. Ya Evren'i niye öldürdün? Gel elit-, elitrasız gel. Elitra kullanma gel.
G G. Partiden çık. Oh, çıktım, tamam. Evet, bugünlük videoyu bitiriyorum. Zenit M C Trap P V P sunucusu. Burada Trap P V P oynayabilirsiniz. Normal V S de var lobide. F F A da varmış. Hadi bir gireyim bakayım şöyle bir. Bir kere ölmüşüm, iki kere öldü. Allah geliyor. Lan niye atladım ben direkt ya? Lan sınırmış bura. Sınırmış. Vurma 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 vurma. Aa, yazdım. Ölmedim. Değil mi? Ölmedim. Artık videoyu bitiriyorum. Hadi bay bay, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.